Tamam.
Tamam.
Pilot.
Billur.
Pilot. Halı.
Balık.
Pahalı.
Ballı.
Kayınço.
Aliço.
Yaklaştın. Kayınço.
Akşam buna bir güveç yapalım.
Çuval.
Güven.
Çuval. İlyas vardı ya.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerleyiz. Yeni bir video çekeceğiz. Bugün yanımızda yine Yücel Kurtoğlu var. Yine kamera arkasında İlyas var, moderatörümüz. Ama tabii İlyas moderatörlük yapacağı için bu sefer görünecek.
Merhabalar.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir video çekeceğiz.
Sonunda.
Ne çekeceğiz? Ne çekeceğiz?
Ne çekeceğiz? Ne çekeceğiz?
Müzik dinleyeceğiz bugün bol bol.
Müzik dinleyeceğiz bol bol da.
<laughs>
Ee,
Eğleneceğiz.
Sağır duymaz uydurur.
ne, ne derler buna? Sağır duymaz uydurur. Sağır durmaz du, sağ, sı, o, sağır duymaz uydurur çekiyoruz arkadaşlar.
Durur, durur.
Hep beraber. Ee, şimdi şöyle yapacağız. İlyas yine moderatörümüz. Ee, Yücel oturacak. Kulaklığı takacak. İlyas kelime söyleyecek. Fanusumuzdan çekip ya da işte neyse bu. Çekip e, kelime söyleyecek. Kelimeyi bilmeye çalışacak. Kulağında müzik varken. Aynı şekilde ben de oraya oturacağım. Toplam burada yirmi tane kağıt var. Onar tane birbirimize soru soracak İlyas. Bize soru soracak. Ve biz de bilmeye çalışacağız. Bakalım eğlenceli bir video çıkacak mı? Biz de eğlenmeyi düşünüyoruz. Hadi videomuza geçelim.
Bakalım.
Vallahi iyi oldu böyle ya. Ben de çok sıkılmıştım oradan.
Görünmemezlikten, <laughs> görünmemezlik hislerini bulmuşlar.
Nasılsın abi? <laughs>
Biraz da seni çeksin bakalım nasıl olacak.
<laughs> Kimse göremiyordu beni falan. <laughs> İyiyim, teşekkür ederim.
Nasılsın abi?
Bugün beni fazla zorlama. Şöyle kolay sorulardan sor. Kelimeleri seç benim için. Ya ben mi seçeceğim kelimeleri?
Tamam. Kelimeleri ben seçeceğim.
Ben seçeyim ya. Kendi
Ya da
Ya adam moderatör kardeşim, çeke, çekecek, sen bilmeye çalışacaksın.
kaderimi kendim belirleyeyim ya. Ya ben kaderimi niye başkasının eline bırakayım ya?
ya şimdi görmüşsündür.
Tamam sen çek ya.
Bilemem ki.
Çok önemli. Zaten dudak okuma benim işim ya.
Tamam. İlyas bir,
Tamam.
<laughs> Oğlum dudakta görünmüyor ki, okuyalım ben <laughs> sakalda.
bir müziğimizi ayarlayalım.
Çok yakınsın ama bak böyle olmuyor.
Müzi <laughs> Müziğimizi ayarlayalım.
Müziğimiz şöyle yapalım. Ee,
Dur onu da ben kontrol edeyim değil mi?
bir tabii sen kontrol et.
Hile burada olmuyor.
Ses geliyor dışarı kanka. İlyas bana bak. İlyas! Beni duyuyor musun?
Sana diyor oğlum, baksana bana demiyor, sana diyor.
Oo buradayım.
<laughs>
Be, be,
<laughs> Kim konuşuyor lan? <laughs>
Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun?
Dudağını okuyabiliyorum da duyamıyorum.
Niye bağırıyorsun oğlum milletin içinde, ne var?
Fantezi yapıyor mikrofonda.
Ben diyorum ki duyulmaz. Şöyle karıştıralım.
Ben hazırım.
Tamam.
Kontrol et istiyorsan. <laughs>
Tamam iyi iyi. Tamam ses ses, ses geliyor, ses geliyor.
Duyabiliyor musun beni?
Ne?
İyi misin böyle?
Ses geliyor.
Ne diyorsun oğlum? <laughs>
<laughs> Şimdi Yücel abi duymuyor ya. İstediğimizi diyebilir miyiz?
İstediğini diyebilirsin.
Sansürleriz ya. Biplersin falan bir şey yaparsın.
Kardeşim oyuna
O ne?
<laughs>
<laughs> oyuna geç, oyuna geç.
Neyse tamam hadi seç abi bir tane. Açma ama tamam mı seç. <laughs>
Oğlum sen seç, sen söyle bence.
Ya bu ne ya?
Öyle çok iyisin.
Ne? Ne? <laughs> Ha. Hı, tamam.
Oğlum sen söyleyeceksin ya zaten, ne gösteriyor?
Şimdi göstereyim. Ya yanlış olmasın açısından. Şimdi.
Şimdi.
<laughs> O değil.
Dur. Tamam tamam hadi başla.
O değil. O değil. Ciguli.
<laughs>
Ciguli.
Civelek. <laughs>
<laughs> Ciguli, Ciguli. Ciguli. Ciguli.
Cibilibo.
Bağırma, bağırma.
Fare mi? <laughs>
Ciguli. Ciguli. Ciguli.
Ciguli.
Güzel.
Tamam.
Bir mi yazıyoruz? Ne yazıyoruz?
Ver ben yazayım yaz.
Yaz. Tamam. Seç bir tane daha.
Oğlum ya. <laughs>
Sen seç sen söyle lan.
Ben mi seçeyim? Tamam bırak ben seçeyim. <laughs>
Şöyle kapat baş. Arkadan görünebiliyor bazen.
Bağırma tamam.
Ne?
<laughs> Bir şey yok. Pilot.
Milyoner. <laughs> Milyoner.
Reklam alıyorsun <laughs> şu an. Pilot.
Milyon.
Pilot.
Bulyon. <laughs>
Bir süre, ama bir süre olsun böyle ben bir şekilde anlatırım.
Tamam. Tamam kanka ben tutuyorum. Bir dakika olsun.
Tamam.
Tamam.
Pilot.
Billur.
Pilot.
<laughs>
Pilot.
Milyon. <laughs>
Çıldıracağım, bu çok <laughs> sabır iş- isteyen bir iş bu.
<laughs> Kendi de gülüyor.
Pilot.
Bilyon. <laughs>
Pilot. Pilot. Pilot.
Billur.
Pilot.
Tenor. <laughs>
Pilot. Bitmedim ya. <laughs> Pilot.
<laughs> Devam et.
Pi.
Bir daha. Hece hece. Yavaş yavaş.
Tamam, hece hece söyleyeceğim.
Pas. Bitti. Bitti.
Bitti mi?
Bitti, geç. Öbürüne geç.
Tamam. Bitmiş.
Bitti mi? <laughs>
Şimdi biz süre koyduk, tamam mı?
Ne ara koydunuz, benim haberim yok.
Senin haberin yok.
<laughs> Kulaklık kulağımdayken.
Çünkü yani her türlü anlatacağım, anlayacağım beş dakika sonra, on dakika sonra. O yüzden biz bir dakikalık süre koyduk.
Tamam.
O bir dakikadan sonra anlayamazsan bilememiş oluyorsun.
Doldu mu bir dakika?
Tamam aç sesi yenisini çek.
Neydi bu?
Pilot.
Pilot mu?
Kanka onu başa sar. Onu başa sar.
Pilot.
Şarkı geçişinde bulacak şimdi. Bu şarkıymış.
Tamam. Başlıyoruz.
Çek.
Ben seçeyim.
Niye burnunu çekiyor?
Ben seçeyim.
Korona falan mı oldu? <laughs>
Şu arkasını kapat, görünmesin.
Olur.
<laughs> Bağırıyor.
Bardak.
Beyaz at. <laughs>
Bardak.
Martı.
Bardak.
Banka. <laughs>
Cem bitirelim mi diyor. Bardak.
Bağdat.
Bardak.
Bağdat.
Bardak.
Balgat.
<laughs> Yok dikme lan. Bardak.
Manita.
Bardak. Abi ma- Manita üç heceli ya.
Bardak.
<laughs> Ben iki hece söylüyorum burada.
Barga, bardak.
Heh.
Bardak.
Söylemeden bildim. Güzel.
Tamam mı? <laughs>
Ben seçiyorum.
Tamam sen seç.
Oo. Bunu nasıl anlatayım ben şimdi? Payitaht.
Barista.
Payitaht. <laughs> Payitaht.
T C'leyeceğim.
<laughs> O ne lan? <laughs>
<laughs> Anladın mı da o ne diye soruyor. Açıklasam sanki anlayacak.
Şöyle yapıyor.
<coughs> Payitaht.
Anlamıyorum başta.
Payitaht.
Barista değil mi o? <laughs>
Payitaht.
Bağış.
Payitaht. Hızlı, hızlı söylesem belki anlar ya.
<laughs> Balıkçı. <laughs>
Payitaht.
Manisa. <laughs>
Pa... Oo.
Neye giriyor acaba? <laughs>
Payitaht.
Payitaht.
Ah bildi.
Oo.
Vaa. Güzel.
Tam tam süre bitiyordu.
O sıra müzik kesildi herhalde, bir şey oldu. <laughs> Yoksa bilemem.
Şarkıyı sar baş, geriye sar.
İyi. Ben şey yaparım onu bir dakika. Oo. Kayınço.
Ne?
Kayınço.
Aristo.
Kayınço. Kayınço.
<laughs> Şöyle.
Bak.
Bu ne oğlum ya? <laughs>
<laughs> Kayın.
Bir dakika.
Kayınço. Kayınço.
Sövüyor mu lan bu ne diyor?
Kayınço.
<laughs>
<laughs> Ya. Kayınço.
Aliço.
Yaklaştın. Kayınço.
Kayınço.
Güzel. Dedi değil mi?
Kayınço.
Dedi değil mi? Dedi. Tamam güzel.
Süre geçmişti ama hadi bildim.
Bu da oğlum hep zorları geliyor ya. Kaç olmuş? altı. Klimatoloji.
Sivrisinek. <laughs>
Ebesinin. <laughs> Klimatoloji.
Amokachi. <laughs>
Klimatoloji.
O ne oğlum ya?
Bilmene gerek yok. Klimatoloji söyle yeterli. <laughs> Klimatoloji.
Oğlum amokachi diyor lan. <laughs>
<laughs> Yok ebesinin müzik. Klimatoloji. Duyuyor musun beni?
Ne?
Klimatoloji.
Limonata. <laughs>
Klimatoloji.
Bitti, bitti.
Bitti mi? Bitti.
Bitti mi?
Ya bu kolay herhalde ya. Bunu bilir. Anahtar.
Ne?
Anahtar.
O ne lan? <laughs>
Anahtar.
Çözemedim.
Anahtar. A.
Baharat. <laughs>
A. Na. Tar.
Ay diyor oğlum ya.
Anahtar. Anahtar.
Ada.
Çıldıracağım.
<laughs>
Anahtar.
Anahtar.
Güzel. Kaç oldu?
Devam et, devam et.
Dört yedi. Patates.
Pazar.
Patates.
Bağdat.
Patates.
Pırasa.
<laughs> Tam o da ona konuluyor ama o değil. Patates.
Pırasa değil mi?
Patates.
Yakın mı?
Patates. Yakın. Pa Aynen.
Pırasaya yakın. <laughs>
Patates. <laughs> Patates.
President dedi. <laughs>
Patates.
Pazarcı.
Patates.
<laughs>
Patates.
Oğlum payitahtı daha yeni söyledik lan.
O değil.
Bitti, bitti, bitti.
<laughs>
Bitti mi? Bitti.
Bitti mi?
Geliyor. Of. Ben yıldım.
<coughs>
Çaydanlık.
Ciğerci.
Çaydanlık.
<laughs>
Çaydanlık. İçiyoruz ya böyle.
Çakmaktaş. <laughs>
Çaydanlık.
Bir daha söyle.
Çay koyuyoruz. Çaydanlık. Bak ipucu da veriyorum.
Verme, verme.
<laughs> Vermeyeyim mi?
Çaydanlık.
Ah bildi.
<laughs> Şöyle yaptın oğlum, anladım
Ya oğlum sen
<laughs> Ne yapayım oğlum,
ya.
geç.
anlamıyor ya. <laughs> Allah Allah.
üç, altı, yedi, sekiz, dokuz sonuncu.
Pul.
Müdür.
Pul.
Müze. <laughs>
Pul.
Muro.
Pul. Ya pul ya pul.
<laughs>
Pul. Pul.
<laughs> Mu.
Pul. Pul.
<laughs> Bu. <laughs>
Pul.
Pushed. <laughs>
Yakın he, puşt gibi. <laughs> Buraları biple.
Pushed. Push değil mi?
Pul.
Push.
Pul.
Pull.
Güzel.
Pull.
Bitti lan, son saniyede bildi ya.
Kaç oldu? dört, beş, on.
Tamam bitti.
Tamam, on tane.
Çıkar.
Abi ömrümden ömür gitti. Yemin ederim bak.
Kaç tane bildim biliyor musun? yedi tane.
Harbi mi diyorsun lan?
Evet.
Bilemediklerim neydi ya? Çok merak ettim ya.
Ama ben ben size güleceğim diye biraz süreyi kaçırmış olabilirim.
Bilemediklerim bir tane.
<laughs>
Ama payitahtı iyi bildi ya.
Ya olsun.
Payitahtı iyi bildi abi.
Abi ben payitahtı iki kere söyledim diye bekliyorum. En son söylediğin ne?
Öte, öteki patatesti.
Patates mi? <laughs>
Şimdi Cem'i alacağız. Ee, yine aynı şekilde çile çekeceğim. Buyur Cem gel.
Haydi geliyorum. Lavana geldi. Hadi bakalım. Bak ilk iki soruda veya üç soruda dakika tutmadım ben. Bilene kadar gitti. Ona göre göz önünde bulundurun.
Cem sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, ben herhalde çok bağırmışım. Boğazım biraz şey olmuş. Şimdi konuşurken fark ettim.
Bağırdın yani.
Lütfen sen bağırma.
İnşallah.
<laughs>
Başlıyorum. Tamam mı?
Tamam mı? Ben tamam. Ben niye tamam oğlum? Siz tamam. <laughs> Ben ne yapayım ki?
Nasıl? Duyuyor musun beni? İyi mi? Tamam. Başlıyorum o zaman ilk kelimeyle. İnşallah Yücel abi kadar uğraştırmaz beni. Ben de iyi kelimeler yazmışım ha. Güzel kelime.
İlk iki soruda dakika tutmayın bence.
Tutak tutak.
Bağırıyor mu şu an?
Yo, hiç bağırmıyorum. <laughs> Uzaylı.
Tuzak.
Uzaylı.
Düzenli.
Yok. Uzaylı.
Uzaylı.
Güzel. Yücel abiden iyi.
Hızlı çıktı.
Oha. Ben bunu anlatamam. Şimdi nasıl anlatacağım?
Ne yazıyorsa onu söyleyeceğim.
Termostat.
Termos.
Termostat.
Termostat.
Güzel. Oğlum biliyor lan.
Cem Bey ne yapıyorsun?
Çocuğun ağzı okunuyor zaten, sen nasıl bilemedin?
<laughs> Niye bağırıyorsun lan milletin içinde?
Ronaldo. Ronaldo.
Torrento.
Ronaldo.
Ronaldo.
Güzel. Vallahi hızlı gidiyor. Abi yine sen <laughs> çiğ yumurta yiyeceksin gibi, dur bakalım.
Ceza var mıydı lan?
Bilmem koyalım mı? <laughs> Mikrofon.
Mikrofon.
Te- adam tek
Yok ebesinin Turgay'ı.
Bana hep kolaylar gelmiş.
attı.
Tabii zoru bana.
Kulübe. Hadi bunu da bil de göreyim.
Sürme.
Kulübe.
Yürüme.
Kulübe.
Yüzme.
Kulübe.
Süzme.
Kulübe.
Gülme.
Kulübe. Kulübe.
Düğme. Düğme.
Kulübe.
Yürüme.
Kulübe.
Gülme.
Kulübe.
Ama
<laughs> Kulübe.
Hecele.
Heceliyorum. Kulübe.
Yürüme.
Kulübe.
Nasıl bu hece lan bu? <laughs> Uyuma.
Kulübe.
Yüzme.
Kulübe.
Gülme.
Kulübe. <laughs> Şimdi söveceğim ya.
Yürümek.
Kulübe.
Durmak.
Kulübe.
Yüzmek.
Uçmak amına koyayım.
Uçmak.
Kulübe.
Ne bu ama ya? Bir dakika ya, bu neydi lan?
Kulübe. <laughs>
Allah belanı versin, yürümek anlıyorum.
Ay, dur başa alayım şimdi.
Uçmayı nasıl bildi?
Pardon, çok bağırıyor mu?
<laughs>
Ha.
Ya.
Getir.
YouTube çok reklam koyuyorsun. <laughs> Ya da koy, para kazanalım. <laughs> Bu da iyi değil mi? Az müziği değiştirelim, güzel olur. <laughs> Örümcek.
Örümcek.
Tek, adam tek attı. Pahalı.
Maaş. Maaş mı?
Evet.
Maaş mı?
Maaş yetmiyor işte. <laughs> Pahalı oldu. Pahalı.
Martı.
Pahalı.
Balık.
Pahalı.
Bal.
Pahalı.
Baharat. Bağdat.
Pahalı.
Balık.
Pahalı.
Ballı.
Pahalı.
Balık diyor. <laughs>
Hayır oğlum. Pahalı diyorum. <laughs> Pahalı. Pahalı. Pahalı.
Pahalı.
Ha. Güzel be. Çuval.
Güven.
Çuval. Çuval.
Güveç.
Çuval.
Güven.
Çuval. Çuval.
Güveç.
Yok. Çuval. <laughs> Çuval.
Akşam buna bir güveç yapalım.
Güven.
Çuval.
Güvenlik.
Çuval.
Yuva. Ne?
Çuval ya. Çuval. <laughs>
Güven diyor ya.
Bak. Çuval. Çuval.
Güven diyor.
Çuval. <laughs> Hala güvenmiyorum.
Sana güveniyorum.
Kaç dakikası kaldı?
<laughs> on saniyesi.
Misyoner.
Çuval.
<laughs> Güven.
Çuval. Çu.
Tutkal.
Çuval.
Su.
İki kelime.
üç, iki,
Çuval.
Çuval.
Ha.
bir.
Ha, çuval.
Lan son bir saniye kala buldun ha.
Bunu bilirse bilir ya. Zaten gündemde olan bir şey. Korona.
Kola.
Korona.
Bir de.
Korona.
Korona.
Ya güzel. <laughs>
Attım şu an, tamamen attım.
Zaten kazandı abi. Bunu şey yapmaya gerek var mı? Ama bu zormuş. Katakulli.
Katolik.
Katakulli. Katakulli. Katakulli.
Kata.
Kulli. Katakulli.
Katakulli.
Güzel. Vallahi adam onda on yaptı.
Bitti mi?
Helal olsun.
Bildim. Kaç tane bildim?
dokuz.
Kardeşim tebrik ediyorum seni.
Oo.
<laughs> dokuz ne dokuz?
Sana bir şey diyeyim mi sen?
Bir tane mi bilemedi?
Bir tane bilemedim.
Hangisini bilemedi?
Bence hepsini bildi diye hatırlıyorum.
Bir tane bilemedim.
Öyle mi?
Neyi bilemedi?
Bir tane bilemedim. Süre bitmiş tabii.
He.
Oğlum o güven dediğim neydi lan?
Çuval.
Lan güven diyor. Güven.
Çuval.
Onda son bir saniye kalabildim. Tam bir saniye sayıyordum. üç, iki, bir dedim, sen söyledin.
Orada biraz ipucu verdim sanki.
Ne gibi?
Ama
İki kelime falan <laughs> yaptım öyle.
ben mi kazandım?
Sen.
Yine sen kazandın kardeşim.
E ne yapıyoruz şimdi, kapatıyoruz mu?
Bu kadar mıydı?
Oğlum çok eğlenceliydi lan. Özellikle var ya.
Vallahi bir de bana sor.
Özellikle senin oyununda kendin kahkaha atıyorsun sebepsizce. <laughs> Bizi bitirdin bizi de.
Ben diyorum niye gülüyor?
Ben çok bağırdım mı senin gibi?
<laughs>
Ya sen bağırdın mı kanka?
Yine biraz bağırdım. Ama çok değildi ya.
Aa, kapatmak ister misin?
Kardeşim madem misafir ettin beni, o zaman kapanışı da ben yapayım. Değil mi abi?
Vay.
<laughs>
Biz de gelip.
Kapatalım.
İstiyorsan gel abi. <laughs> Üç kişi. Evet arkadaşlar, sizinle sizinle buluşmak güzeldi.
Dur la ben geleyim de ondan sonra. <laughs>
Ben de videoya dahil oldum bugün.
Kazanan kaybedeni de söyle.
Bugünün kazananı Cem. Peki bunun karşılığında bir ödül olacak mı? Ceza olacak mı bilmiyoruz. Yücel abi ne diyorsun bu konu hakkında? <laughs>
Yani bilemiyorum. Normalde cezasız oyun oynamazdık. Yani ödülsüz de oyun oynamazdık.
Senin oradan büyük ihtimal sadece şuran falan görünüyor. <laughs>
Ben buradan konuşuyorum zaten. <laughs> Şöyle.
Yani.
Yani normalde biz ödülsüz de cezasız da bir oyun oynamazdık.
Ama eğlendik ya, güzel oldu.
Evet, bence burada amaç eğlenmekti.
Güven.
Onunla hiç bilemez. Ağzımı okuyarak biliyorum.
Güven. Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Burada olmak güzeldi arkadaşlar. Eğlendik, güldük. Hepiniz kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atın, beğenin, bir şeyler yapın. İkisi de aynı şey gerçi de. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Mikrofonu açık unutmuşsun.
Görüşmek üzere.